Kafirlere soruldu. Siz bize izin vermiyordunuz Muhammed'i dinleyelim. Okuduğu Kur'an'ı anlamaya çalışalım. Siz bize müsaade etmiyordunuz. Ses yapıyordunuz, dinlemeyin diyordunuz, taşları birbirine vuruyordunuz. Şimdi kendiniz dinlediniz. Bir de yetmedi, secdeye kapandınız. Siz bize böyle derken kendiniz böyle davrandınız, dediler insanlar. Mekke'nin önde gelen kafirlerine böyle söylediler. Siz bize Muhammed'i dinlemeyin, o delidir, o sihirbazdır, yaklaşmayın diyordunuz. Kendiniz böyle yaptınız. İşte o zaman kafirler bir şey söylemek zorunda kaldılar. Dediler ki Muhammed bunu söyledi. Bunu söyledi. اَفَرَأَيْتُمُ اللَّاتَ وَالْعُزَّى وَمَنَاةَ الثَّالِثَةَ الْاُخْرَى. Gördünüz mü o Lat'ı ve Uzza'yı ve üçüncüleri olan Menat'ı, bu üç putu? Onu dedikten sonra Muhammed tilkel garanikal ule inne şefaatehunne leturca dedi. Yani onlar yüce tanrıçalardır ve onların şefaatleri umulur dedi. Biz o yüzden secdeye kapandık diyerek yalan söylediler.